Said İbni Haris, Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh'e, ateşte pişen bir şey yedikten sonra abdest almak gerekir mi diye sordu. O da, hayır gerekmez. Biz Peygamber aleyhisselam zamanında ateşte pişen bir yemeği pek az görürdük. Onu yediğimiz zaman da elimizi silecek bez olmadığından avuçlarımıza, bileklerimize ve ayaklarımıza silerdik. Yemekten sonra da abdest almadan namaz kılardık diye cevap verdi. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Ateşte pişen bir şey yedikten sonra yeniden abdest almak gerekmez. Ama isteyen her zaman yeniden abdest alabilir. 2. Peygamber Efendimiz zamanında ashab-ı kiram, karınlarını doyurmayı ön planda tutmadıkları için ateşte pişirilen veya kızartılan yiyecekleri pek az yerlerdi. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.